Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tabii de yani aralığın çoğu haftası ben doğum günü yapıyorum ve bana hediyeler bomba geliyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi doğum günümde iki gelen Skull Panda açacağız arkadaşlar. Bu büyük Skull Panda Winter Simbi Honey mi ne? Arkadaşlar bu halam aldı bunu arkadaşlar. Bu I am important bir şey. Skull Panda'yı da arkadaşım Nehir aldı arkadaşlar. Şimdi bunların ikisini açacağız arkadaşlar. Ben ilk bunu kenara koyayım. Bu büyük çünkü. Belki çıkar. Şimdi arkadaşlar ben bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Bu bayağı güzel paketi. Tabii ki de bunun da paketi güzel. Bundan da bayağı istediğim var. Şimdi arkadaşlar bunda böyle şeyler var arkadaşlar. Ben buradan bu gözü kapalı moru istiyorum. Bir bu pembeyi istiyorum arkadaşlar. Bir de mavi istiyorum ve bunu istiyorum arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım şansıma ne çıktı. Ha, istemediklerimi göstereyim. İstemediklerim arkadaşlar şu full sıra. Bu full sıra aşağı doğru ve bu. İstemiyorum. Açalım. Tabii ki paketi kapalı. Kartı var. Kart kucağım düştüğü için baktım. İstemediğim çıktı ama sorun değil en azından. Neyse açıp bakalım. Uy. Açıyorum. Açıp bakacağım. Kesinlikle bu arada bayağı güzel bir şey çıktı yani. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın nereden aldığını biliyorum. Ben söyleyeyim ki siz de gidip isterseniz alabilirsiniz. Şimdi açacağım. Açıyorum. Arkadaşlar bu çıktı. Yani bayağı güzel arkadaşlar. Bence yani boyut ve şekil olarak bayağı ideal. Yani orijinallerinde bunun aynısı arkadaşlar. Hatta daha tipsiz arkadaşlar. Neyse ben şimdi bunları yana koydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar büyük Skull Panda'da. Şimdi arkadaşlar ben burada istediklerimi göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar yine içinden bunlar çıkıyor. Ben bunu istemiyorum, bunu istemiyorum, bunu istemiyorum. Bunu istiyorum, bunu istemiyorum, bunu istiyorum. Hadi bakalım. Bir de şunu istiyorum. Ne çıkacak acaba? Arkadaşlar tabii ki bunları bana arkadaşlarım alıyor yani ben kendim almıyorum. O yüzden nereden aldıklarını bilmiyorum yani. Şimdi açıyorum. Oh my. Kartı, evet kart içine bu sefer. Bu sefer şöyle. Bakın. O bayağı güzel arkadaşlar.
Serdar gidiyoruz biz.
Şimdi arkadaşlar kart, yani kartı doğru ama içinden belki başka bir şey çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz ki Stitch'imde öyle olmuştu.
Açıyorum. Mavi yansımalar geliyor bu arada. Açtım. Hazır mısınız? Abi yumuşak tatlış bir şey. Ay ne kadar tatlı. Ay çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Gözü oynuyor. Çok tatlı. Ay yiyeceğim ben. Mesela ikisi de çok tatlı bu arada. Yani bunu istemediğim, bunu istediğim çıkınca bir değişik oldu ama çok tatlılar. İki tane Skull Pandam oldu. Ben ikisi de çok tatlılar bu arada. Hadi biliyor. Hepsinin kulağında böyle değişik şeyler var ya arkadaşlar. Bayağı güzeller bu arada. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda Converse açılım ve Zara açılımı gelecek arkadaşlar. Bunu fark etmemesinizdir inşallah. Neyse arkadaşlar görüşürüz.